Canın penceresinden herkese saygılar, sevgiler. Bu videoda başlangıçta düşük bütçelerle satın alınabilecek otomatik şanzımanlı otomobil tavsiyelerinde bulunacağım. Düşük bütçelerden de kastım maalesef 300 ila 500 bin lira arasında. Maalesef deme nedenimi sizler de anlamışsınızdır. Böyle büyük bir bütçenin bile günümüzde hani böyle keyifle kullanabileceğimiz sorunsuz bir otomobil almak için çok yeterli olmadığını söyleyebilirim. Videoya konu ettiğim modeller de böyle zaten çok ahım şahım yere göğe sığmayacak otomobiller değil. Sadece emsallerine kıyasla biraz daha mantıklı, işinize yarayabilecek otomobiller. Modellere geçmeden önce konuyla ilgili birkaç tavsiyede bulunayım hemen. Öncelikle sizin otomobillerle ilgili tecrübeniz yeterli seviyede ise ve keyfiniz için otomatik şanzımanlı bir otomobil alıyorsanız buna kimse bir şey diyemez. Fakat siz mecburi nedenlerden dolayı direksiyona karşı bir acemiliğiniz vardır, ilk otomobiliniz olacaktır. Tereddütlerinizden dolayı ben öğrenemem korkusundan dolayı mecburen otomatik şanzıman alacaksanız ve bütçeniz düşükse arkadaşlar sizlere öncelikli tavsiyem aslında korkunuz büyük olmasın. İlk bir iki hafta belki sürüşte dişinizi sıkarsanız manuel şanzımanlı araçlarla başlayın. Bunu neden söylüyorum? Otomatik şanzımanlı bir araçla başlarsanız sonraki otomobilleriniz de otomatik şanzıman zorunlu olacak. Fakat manuel şanzımanlı bir araçla başlarsanız işi biraz öğrendikten sonra ister otomatik alırsınız ister manuel şanzımanlı alırsınız. Bu da sizin tercih yelpazenizin daha geniş olmasını sağlar. Yok ben hayatta manuel kullanamam, illa otomatik şanzıman alacağım deyip de bütçeniz de 250 bine aşmıyorsa bu sefer sizlere tavsiyem arkadaşlar, çok elzem, çok hayati acil değilse otomobil almayın. Çünkü 250 bin liranın altında alınacak olan otomatik şanzımanlı araçlar size faydadan çok zarar getirecektir. Bunu kötü niyetle söylemiyorum. Bu bütçeler zaten düşük bütçeler. Bu bütçelerde otomobil arayanların aylık gelirleri yüksek değildir. Nihayetinde 250 bine, 150 bine de belki otomatik şanzımanlı araç var. Daha ucuza da otomatik şanzımanlı araçlar var. Fakat bunlar ekonomik ömürlerini dolduralı en az 15 yıl geçmiş. Bu tarz araçları aldığınız zaman hangi gün hangi sorunla karşılaşacağınız belli olmayacaktır arkadaşlar. Araba zaten vergisi, sigortası, muayenesi, lastiği, otoparkı, cezası, çekicisi, tamiri, yani masrafı bitmeyen bir şey. Eski araba aldığınız zaman bu masraflar size aylık ortalama 4-5 bin lira halinde dönebilir. Böyle bir durumdaysanız nacizane tavsiyem otomobil için çok acele etmeyin. Otomobile kullanırken harcayacağınız parayı otomobil almayıp yatırım yapın. Biraz paranızı biriktirin. Daha adam akıllı, işinize yarayacak, daha az başınızı ağrıtacak bir otomobil alın arkadaşlar. Bir diğer tavsiyem de başlangıçta düşük bütçelere satılan yarı otomatik şanzımanlı araçlara çok yönelmeyin.
Belki bazı Toyota modellerinde kullanılan yarı otomatik şanzımanlar çok sorunlu değil ama piyasada genel olarak yarı otomatik, robotize, tek kavramalı, işte sonradan otomatikleştirilmiş manuel şanzıman gibi isimlerle de bilinen, geneline yarı otomatik denilen şanzımanlar sahiplerine, kullanıcılarını çok memnun etmiyor arkadaşlar. Bunların vites geçişleri genellikle sarsıntılı oluyor. İniş eğimlerinde, çıkış eğimlerinde yanlış viteslere geçebiliyorlar. Kullanırken rahatsızlıklarının yanında sık sık elektronik arızalar, şanzıman beyniyle ilgili sorunlar verebiliyorlar ve işin daha da kötüsü bu tür şanzımanlardan böyle her usta tak diye anlamıyor. Şanzımanı komple yaptırıyorsunuz, avuç dolusu para ödeyip 3 ay sonra 5 ay sonra benzer bir arızayla ya da daha farklı, daha büyük bir arızayla karşılaşabiliyorsunuz. Bu sebepten dolayı otomatik şanzımanda yarı otomatik şanzımanları ikinci, üçüncü plana bırakmanızı tavsiye ederim. Benim tavsiyem daha eski de olsa yakıt tüketimini %10 kadar arttırsa da böyle hatta performansı da biraz düşürse de tam otomatik tork konvertörlü şanzımanlar arkadaşlar. Bunlar nispeten daha uzun ömürlüler ve vites geçişleri daha rahat. Öte taraftan hangi tip otomatik şanzımanlı arabayı alırsanız alın, eğer o otomobil 150 bin kilometreyi geçmişse o otomobilin şanzımanla ilgili sorun yaşama ihtimali söz konusudur. Elbette markadan markaya, kullanıma, bakıma bağlı ufak tefek farklılıklar olsa da nihayetinde 150 bin kilometreyi geçmiş bir otomatik şanzımanlı araba alıyorsanız arkadaşlar, o otomobilin sizin kullanımınızda çıkartabileceği otomatik şanzıman masraflarını göze alın. Ve maalesef otomatik şanzıman maliyetleri, tamiratları yüksek bedellidir arkadaşlar. Son otomatik şanzımanla ilgili son tavsiyem de şu. Diyelim ki buldunuz, otomatik şanzımanlı bir araç aldınız. O aracın ilk önce şanzıman yağını değiştirin. Kimisi işte şanzıman yağı 150 bin kilometrede değişir, kimisi 200 bin kilometrede, kimisi değişmez der. Ama sağlıklı olan her 80 bin kilometreden öncesinde şanzıman yağının değişmesidir. Bundan sonra kullanım zarfınız içerisinde o otomatik şanzımanlı otomobilin şanzımanını çok zorlamayın, çok ısındırmayın. Bunu nasıl yapabilirsiniz? İşte yokuşlarda zıplatmayın. Otomobili park ederken vitesle D, D, R'de bırakmayın arkadaşlar. Şimdi modellere geçmeden önce son ricam, yılbaşına kadar 100 bin abone hedefimizi biliyorsunuzdur. Her videoda maalesef tekrar ediyoruz. Bu konuda bizlere destek sağlarsanız bizi çok memnun, mesut edersiniz. Hep birlikte 100 bin aboneye ulaşırsak çok mutlu oluruz. Şimdi modellere başlayalım. Peugeot 206 başlangıçta otomatik şanzımanlı araç alacak birçok aceminin radarındadır. Çünkü tasarım olarak başarılıdır ve Peugeot 206'larda tam otomatik, sorunlu olmayan bir şanzıman kullanılmıştır. Fakat Hani bu şanzımanlar nihayetinde selenoid arızası verir, işte kış modunda takılı kalır ve bu arızaları yaptırmaya gittiğinizde daha farklı çözümler olsa da genellikle ustalar şanzımanı komple açma yoluna gider ve size fatura başlangıcı olarak bir 15-20 bin lirayla bir açılış yapılır arkadaşlar. Bunu bilmeniz gerekir. Peugeot 206 nihayetinde bir Fransız otomobili. Sağından solundan ses gelebilen, işte arka torsiyonlarından ses yapan ya da irili ufaklı küçük masraflar çıkartabilen bir otomobil olsa da şanzıman yönünden başarılı, tasarım yönünden başarılı, yakıt tüketimi yönünden ekonomik denilebilecek, donanım olarak da yeterli denilebilecek ve bütçede satılan diğer otomobillere kıyasla piyasada ilgi gören, parçasında ustasında zorlanmayacağınız bir otomobil. Bu anlamda Peugeot 206'yı başlangıçta otomatik şanzıman zorunluluğu olan izleyicilerimize tavsiye ederim. Onun dışında aslında Citroen C3 ile Peugeot 206 yakın arabalar. Peugeot 206'larda şöyle bir olumsuzluk oluyor. Peugeot 206'lar biraz piyasa arabası. Genellikle gençler kullanıyor ve Peugeot 206'lar çok sık el değiştiriyor. Citroen C3'lerde el değiştirme oranı ya da kullanım ömrü daha yüksek ve C3'ler piyasada nispeten biraz daha temiz oluyor arkadaşlar. Fakat şimdi 300 bin liranın altına da elbette 206 var ama bilinebilecek, temiz denilebilecek, sizin başınızı çok ağrıtmayacak bir Peugeot 206 alacaksanız muhtemelen 320-330 binli bütçeleri gözden çıkartmanız gerekiyor. C3 almak isterseniz C3 ile için de söyleyeceklerim 3 aşağı 5 yukarı aynı. Tipini beğeniyorsanız birinci nesil C3'lerin onlar için böyle 350-360 bin bütçelere çıkmanız gerekecektir. Eğer keyfinizi otomatik şanzımanlı bir otomobil arıyorsanız arkadaşlar Laguna 2'leri de sizlere hatırlatmak isterim. Çünkü donanımlı otomobildir, keyifli otomobildir, tasarım olarak da başarılıdır. Ama Renault'da hep Laguna'ları anlatırken şunu söylüyorum. Laguna narin bir otomobil. Yani Fransız nazikliğini taşıyor. Sportman bir tasarımı var oluyor gibi gözükse de. Şöyle bir durum var Laguna'larda. Laguna sahipleri, Renault otomobil sahipleri böyle otomobillerine serviste çok paralar vermek isteyen kişiler olmuyor genelde. Laguna sahipleri de maalesef aynı yaklaşımla gidiyor. Bu yüzden serviste bir parçayı orijinal yedek parçayla değiştirmek yerine belki OEM ya da çıkma parçayla ya da derme çatma yöntemlerle sorunu çözebiliyor. Bu da Laguna'ların kondisyonunu kötü duruma düşürüyor arkadaşlar. Lagunalarda biraz daha derli toplu olanları almaya dikkat edin. Ve otomatik şanzıman 2 litre ve üzeri motorlu modellerinde bulunuyor Laguna 2'lerde. Bunlarda piyasaya baktığınız zaman muhtemelen 320 ila 340 bin bandında 200-250 bin kilometre arasında 2 litre prilvaj donanım, hani temiz, bakımlı, çok fazla sorun çıkartmayacağını düşündüğüm Laguna 2'lerden bulabilirsiniz. Bu ayrıca aile kullanımı için de uygundur.
Renault'dan konu açılmışken Renault'un diğer modellerinden de bahsedeyim. Şimdi Renault Clio 3'lerin de tam otomatik şanzıman var. Fakat onlar piyasada çok azınlıkta. Clio 3'lerin çoğunluğunda yarı otomatik şanzıman kullanılmış. O yüzden Clio 3'leri böyle çok benim listemde otomatik şanzımanlı araç olarak listemde olan bir otomobil değil. Renault alacaksanız Clio 2'leri de Peugeot 206 gibi değerlendirebilirsiniz. Clio 2'lerde kullanılmış olan tam otomatik şanzıman kötü bir şanzıman değil ama nihayetinde eskimiş bir şanzıman, 20 yaşını geçmiş, hani sorun çıkartma ihtimallerini göz önünde bulundurarak bunları alın. Clio 2'lerin de otomatiklerini yine 320-330 bin bandında alabilirsiniz. Tabii Megane'lara da değinmek gerekiyor. Megane'ların otomatiklerinde elektronik sorunlar çıkabiliyor arkadaşlar. Bunları göze alaraktan alın ve Megane'ların otomatikleri ortalama 400 bin liralık bir bütçe ayırmanız gerekiyor. Bütçeyi biraz artırdıktan sonra otomatik şanzıman konusunda daha başarılı olan modellere bakalım. İlk aklıma gelen marka da Hyundai arkadaşlar. Hyundai'nin özellikle Getz'i ve Accent Era'sı ikinci el piyasalarında ön plana çıkıyor. Çünkü bu otomobiller böyle hem şanzıman konusunda hem genel mekanik, kozmetik olarak sorunlu olan otomobiller değil, sahiplerini memnun eden otomobiller. Çünkü kullanışlılar, satarken prim yapıyorlar, yakıt tüketimleri düşük, yedek parça fiyatları yüksek değil, parçasını ustasını bulmada sorun yaşamıyorsunuz. Bu gibi avantajları var. Olumsuz tarafları da var elbette. Hani kronik sorunu yok ama bu otomobil yüksek bir kalite sunmuyor. Bununla birlikte güvenlik seviyesi yeterli seviyede değil. Frenlemesi, yol tutuşu çok başarılı değil. Bu da tabii bir olumsuzluk. Bu sizin tercihlerinize göre şekillenebilir. Bir diğer bana göre olumsuz tarafı da şu. Şimdi Accent'i de Getz'i de kullanan kişiler otomobillerinden memnun olup otomobillerini biraz daha yüksek fiyatlara satın aldıkları için de satarken de yüksek fiyatlara satıyorlar. Yani piyasada emsallerinin üzerinde satıldıklarını söyleyebilirim. Bu bana göre bir olumsuz taraf ama sahibi için olumlu bir taraf değil. İkinci el fiyatlarına baktığımız zaman ortalama binilebilecek durumda olan bir Hyundai Getz'i 350-400 bin bandında rahatlıkla bulabilirsiniz. Benim Getz'lerdeki tavsiyem 1.4 benzinli motorlar. Accent Era'lara baktığım zaman ise onlarda fiyatlar çok çeşitlilik gösteriyor. Çok satmış otomobillerde hep böyle olur ama ortalama temiz, işte çok büyük bir hasar kaydı olmayan, büyük bir kaza geçirmemiş, önemli bir kilometresi olmayan 200 bin kilometre civarında, işte önemli bir değişen parçası olmayan, bakımlı, diri bir Era almak isterseniz ve otomatik şanzımanlısını almak isterseniz 400 ila 450 bin arasında bir bütçeyi gözden çıkartmış olmanız gerekiyor. Burada elbette 450, 400 binin altında olanlar da var. Bunların içerisinde bilinebilir nitelikte olanları denk getirirseniz kaçırmayın. Ama Hyundai Accent Era için bence günümüzde 450 bin liranın üzerine çıkmak Accent Era'ya haram olduğunu düşünüyorum, söyleyebilirim. Honda'ya baktığımızda Honda aslında otomatik şanzıman konusunda gerçekten öncü bir marka, ön plana çıkan bir marka ve Honda denildiğinde birçoğumuzun aklına Civic geliyordur doğal olarak. Civic'lere baktığımız zaman ise özellikle 500 binli bütçelerin altında 2006 sonrası FD6 kasalardan bulma şansınız biraz düşük. Elbette bulursunuz fakat işte ön üç parçasında değişimleri olan, belki tavanı değişmiş, belki ağır hasar kayıtlı. Yani böyle satarken de zorlanabileceğiniz, belki kullanırken de sıkıntı yaşayabileceğiniz FD6 kasaları bulursunuz. Bunları çok tavsiye etmiyorum. Bunlardan alacağınıza 400-450 bin, belki biraz daha temizleri için 450 bini aşabilirsiniz. ES7 kasa 2002 ila 2006 yılları arasında ülkemizde satılmış olan Honda Civic'lere bakabilirsiniz. Ben Honda Civic'lerin ES7 kasasını özellikle otomatik şanzımanlarında çok keyifli bulmuyorum. Yalıtımları falan da zayıf. Hani otomatik şanzıman belli bir yerden sonra uzun yolculuklarda beni sıkıyor. Bunu söyleyebilirim ama kullananlar genellikle memnun. Piyasada da ilgi görüyor. Çok da sorun çıkartmıyor. Bu yüzden Honda Civic'in ES7 kasasını değerlendirebilirsiniz. Daha alt bütçelerde satılan S kasa, yani 2001 öncesi olan Civic'ler var. Nihayetinde güzel arabadır, sağlam arabadır ama eskidir arkadaşlar. Hani benim aman da otomatik şanzımanda onları alayım diye bir şeyim, tavsiyem, önceliğim çok fazla olmayacaktır sizler için. Honda'da aslında otomatik şanzıman konusunda öne çıkan bir diğer model de Jazz arkadaşlar. Çevremde Jazz kullananlara baktığım zaman hepsi zaten 6-7 yıldır otomobilini kullanıyor ve otomobilini satma evresine geldikleri zaman otomobillerinden şikayetleri olduğu için değil, bütçelerini iyileştirdikleri için, maddi imkanları arttıkları için daha yeni, daha iyi bir otomobile geçmek için Jazz'larını satıyorlar. Bu kullanıcılar da genellikle Jazz'larını pahalıya satıyorlar arkadaşlar. Otomobiller çünkü nispeten piyasa otomobillerine kıyasla daha temiz oluyor, kilometreleri düşük oluyor. Jazz'da da kullanılan şanzıman zaten CVT şanzıman. Çok sorunlu bir şanzıman değil. İç hacim, bagaj büyüklüğü olarak da B segmentinin en genişi. Bu anlamda popüler bir araba. İkinci elin çeyrek altın olduğunu söyleyebilirim. Jazz'ı hani böyle bütçede işte 450 bine kadar, 420-430 demek daha doğru olur. Böyle 2005-2006 modelleri için söylüyorum. Böyle 200 bin kilometre, 200 bin kilometrenin altında bulduğunuz zaman tavsiye edebileceğim ve alırken de, kullanırken de, satarken de çok pişman olmayacağınız otomobillerin başındadır. Honda'larla ilgili, Jazz ve şeyle ilgili, Civic'le ilgili olumsuz tarafları da söyleyeyim. Öncelikle Honda'cı olup modellerini, otomobillerini böyle yere göğe sığdıramayanları aslında çok doğru bulmuyorum. Çok böyle ahım şahım bir otomobil değil. Nihayetinde elbette çok büyük avantajları var. Birçok kişi için uygun olan otomobiller ama yere göğe sığmayacak bir otomobil değil. Yalıtım yönünden başarılı bir otomobil değil ve sürüş ruhu yok. Kesinlikle uzun yolculuklarda hem Civic hem Jazz 3 saat 4 saatten sonra böyle yavaş yavaş sürücüsünü baymaya başlıyor. Bir de Honda'ların bir diğer olumsuz özellikleri, motorları mesela kolay kolay masraf çıkartmıyor. Belki LPG kullanımından dolayı işte subap ayarlarını 2 yılda bir yeniletmeniz falan gerekiyor ama bunlar zaten büyük kalemler değil. Sıkıntı şeyde ortaya çıkıyor. Honda'larda otomatik şanzımanı komple yenilemeniz gerektiği zaman bir Hyundai modelinde komple yenilemeye verdiğiniz masrafın iki katı Honda'larda cebinizden çıkabiliyor arkadaşlar. Toyota ile devam edelim. Toyota modellerinde hem yarı otomatik hem tam otomatik şanzımanlar kullanılıyor. Yarı otomatik şanzımanlar genellikle 1.4 litre dizel motorlu modellerinde daha çok kullanılıyor. Benzinli modellerinde hem tam otomatik hem yarı otomatik şanzımanlar kullanılıyor. Yarı otomatikle ilgili fikrimi söyledim. Toyota modellerinin yarı otomatik şanzımanı diğer yarı otomatik şanzımanlara nazaran daha uzun ömürlüler, daha az sorun çıkartıyorlar. Fakat nihayetinde onlar da yığılma yapıyor veya onların da nihayetinde sorun çıkartma ihtimali var ve kullanımı çok keyifli değil. Ben bu anlamda yarı otomatik şanzımanları Toyota'larda da çok önermiyorum ama Toyota'lar diğer markalardaki yarı otomatiklerin biraz daha önüne geçiyor arkadaşlar. Model bazında konuşacak olursak Yaris'le hemen başlayalım. Yaris'in birinci nesillerinde tam otomatik şanzıman var. İkinci nesillerinde hem tam hem yarı otomatik var. Burada da dediğim gibi tam otomatik şanzımanlarını öneririm. Yaris'ler de Jazz'lar gibi aslında piyasanın çeyrek altın. Toyota'nın bir marka algısı var ya, sorunsuzdur, sıkıntı yaratmaz, sahibini üzmez, satarken kolay satılır. Bunların elbette doğruluk payı çok büyük. Yaris'lerin ikinci el piyasası ilk nesillerinde 2006 yılına kadar olanlarda 350 bin lira başlangıç fiyatı oluyor. 2006 sonrası 2008-2009 modelleri falan genellikle 400 bin liradan başlangıç seviyesi olarak satılıyor. Tabii bu söylediğim başlangıç seviyesi. Nihayetinde siz 2008-2009 model temizinden bir Toyota Yaris otomatik şanzıman almak isterseniz yani 440-450 bin lira gibi bir bütçeyi gözden çıkartmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yaris'i de hem kullanım olarak hem şehir içerisindeki pratiklik olarak tavsiye edebileceğim, satarken de sizi sahibini memnun bırakacak bir otomobil. Toyota'larda da Honda'larda olduğu gibi yedek parça fiyatları çok uygun değil ve Toyota'ların da yalıtım böyle ruh konusunda bana göre eksiklikleri var arkadaşlar. Şimdi Corolla'ya baktığım zaman Corolla dünyanın en çok satmış otomobili. Ülkemizde de çok ilgi görüyor ve 300 ila 500 bin liralık bütçelerde Toyota Corolla otomatik ne alabilirim diye ikinci el piyasalarına baktığınız zaman 4 farklı Toyota'nın jenerasyonu karşınıza çıkar. İşte E100 kasa, efsane kasa karşımıza çıkar. Ondan sonra E110 kurbağa kasa karşımıza çıkar. E120 kasa balina kasa karşımıza çıkar ve E140 kasa karşımıza çıkar. Şimdi efsane kasa Çok tasarım yönünden başarılı bir otomobil ama en yenisi nihayetinde 1998 model sedanları için konuşuyorum. Bu yüzden 300 bine de olsa çok böyle bence mantıklı değil. Ama yine Toyota'dır. Hani otomatik şanzıman tam otomatiktir. Bu bütçelerde hareket ediyorsanız bakabilirsiniz. Şeyler, kurbağa kasalar, 2001 yılına kadar olanlar piyasada çok ilgi görmedi. Bunları ben şöyle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok ilgi görmedikleri için aslında bunların fiyatları diğer Toyota modellerine göre daha makul seviyelerde oluyor. Yani 350 bin lira civarında rahatlıkla böyle temiz denilebilecek 2000-2001 model bir E110 kasa Toyota Corolla bulup alırsanız sizi çok üzmeyecektir. Ondan sonra aslında bütçede Honda Civic ES7 kasayla aynı kategoriye giren Toyota Corolla'nın E120 kasası var arkadaşlar. E120 kasayı tavsiye ederim. Şanzıman yönünden sorunsuz bir araç. Güvenliği yeterli. İşte işçilik malzeme kalitesine hep söylediğim gibi hani bazı eksiklikleri var ama genel olarak yeterli. Piyasada da ilgi gören bir otomobil. E120 kasaya satın almak isterseniz arkadaşlar yine 400-450 bin, hatta temizleri için 500 bine yaklaşmanız bile gerekebilir. E140 kasada iki tip otomatik şanzıman kullanılıyor. Hem tam otomatik hem yarı otomatik arkadaşlar. Bu bütçelerde yani 500 bin liranın altında yarı otomatik şanzımanlarını bulabilirsiniz ama yarı otomatik şanzımanlarla ilgili fikrimi zaten biliyorsunuz. Eğer 500 bin liranın altında özellikle 1.6 litrelik benzinli motora sahip E140 kasa bulabiliyorsanız, tam otomatiklerinden bulabiliyorsanız hiç kaçırmayın. Son olarak Opel'e de değinmek istiyorum. Şimdi Opel'de Opel Corsa'lara baktığımız zaman, bir de H kasa Opel Astra'lara baktığımız zaman bunlarda yarı otomatik şanzıman kullanılmış ve bu yarı otomatik şanzıman gerçekten çok kötü. Benim bugüne kadar kullandığım, böyle karşılaştığım sorunsuz olanını görmedim arkadaşlar. Hepsinde ya geçişinde sorun var ya işte baskısı bitmiş, yokuş çıkmıyor, ya takılıyor ya yığılıyor. Bu yüzden Opel'lerde yarı otomatik şanzımana girmeyin. Corsa için de söylüyorum, H kasa Astra için de söylüyorum. Fakat G kasa yani Astra Klasik 2'lerde kullanılmış olan tam otomatik şanzıman. Kimin şanzımanı bilmiyorum. ZF'nin de şanzımanı olabilir, GM'in de şanzımanı olabilir. Böyle piyasada aranılan tam otomatik şanzımanlardan birisi. Tasarım yönünden de başarılı ve 400 bin civarı bütçelerde elbette daha ucuza da satıyorlar, daha pahalıya da satılıyorlar. Ama mantıklı olan 400 bin civarı bütçelerde böyle 2006 model civarı bir G kasa Opel Astra satın alabiliyorsanız değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Astra'yı, Opel'i son model olarak söyledim ama Bir de aklımda Mini var arkadaşlar. Mini'yi neden söyleyeceğim? Mini'yi böyle çok tavsiye etmekten ziyade kimi izleyiciler böyle şekilli, kullanımı keyifli olan otomobil önceliği daha yüksektir. Siz de böyleyseniz 500 bin liranın altına rahatlıkla R56 kasa, yani 2006 model sonrası tasarım olarak son derece başarılı, ikonikleşmiş, böyle efsane olmuş, sürüşü de son derece keyifli, kendisi de kaliteli ve performanslı olan bir Mini Cooper satın alabilirsiniz. Fakat yakıt tüketimi, usta parça sorunu. Usta parça sorunu derken bunu kötülemek anlamında söylemiyorum. Hani elbette ki Mini'lerin parçası bulunuyor ama parça fiyatları düşük değil. Bazı parçaları işte İstanbul'dan sipariş etmeniz gerekebiliyor. Bu gibi sorunları yaşayabilirsiniz. Ve Mini Cooper'lar da genellikle böyle biraz hızlı gençlerin elinden çıkmış. Mini Cooper'lar da Peugeot 206'lar gibi biraz fazla el değiştirmiş olduğu için piyasada böyle ha deyince temiz örnekleri sıkça karşımıza çıkmıyor. Ama 500 binin altına, örnek veriyorum 2008 model civarı bir temiz Mini Cooper denk gelirse, size de uygunsa, yani küçücük bir araba zaten, koca bir aileyseniz sizin için çok uygun olmayacaktır. Tarzını da tasarımını da beğeniyorsanız Mini Cooper'da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu videodan benden bu kadar. Elbette bu bütçelerde alınabilecek birçok otomobil var. Ama benim ilk başta başlangıçta tavsiye edebileceğim, aklıma gelen otomobiller bunlar. Geri kalanları da zaten yorumlarda karşılıklı olarak konuşuruz. Kanala abone olup yılbaşına kadar bizi 100.000 aboneye ulaştırırsanız çok müteşekkir olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.